Putin Erdoğan buluşması ve salonda bekleme anı. Bunun tam tersi olsaydı ya da bunu nasıl yorumlamalıyız? Bunu nasıl okumalıyız?
Bizim liderliğe verilen değer açısından son derece önemlidir. Ve bunu bütün dünyanın görmesi çok önemlidir. Yani bazen masalara otururken mesela bir savaş yaparsınız. Savaşın karşılığında hani nasıl bir savaş değil, nasıl bir barış tartışılır. Çünkü masaya oturduğunuzda her şey değişebilir. Bu masadan, yani size şöyle söyleyeyim, belki yüzyıllardan sonra çok başarılı çıktığımız bir masa oldu. Yani bir masaya oturduk. Çünkü masadan dediğim gibi kalkarken karlı kalkabilmek öyle her baba yiğidin harcı değil. Dünyada liderlik eksikliği varken bizdeki liderliğin vurgulanması açısından dediğiniz sahne çok önemli.
Hmm.
Şu anda kaza rıza bu adam olmasaydı,
Nereye?
yani Ekmeleddin İhsanoğlu olsaydı ne olurdu? Muharrem İnce olsa ne olurdu? Şu anda Kılıçdaroğlu aynı yerde ne yapardı? Sonuç.